Efendim Mert Başaran'la sıralı videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Tabii aslında hayat anlayışımız gereği aynı gün biz oturacağız böyle ayda bir kere. Çünkü ikimiz de oldukça yoğun kimlikler olduğumuz için. Bugün köpeklerimiz bize eşlik ediyor. Maki ile köpük de bizimle beraber. İlk programımızın çekimini yaptık. Şimdi ikinci programın çekimine başlıyoruz. Ve ben böyle kıyafet değiştirmeyeceğim. Dolayısıyla sıralı videolarınızda aynı, çünkü Mert hiç değiştirmiyor. Ben de böyle değiştirirsem <laughs> Mert'in anlayışına biraz değişik bir şey, kötü katkı sağlamak istemiyorum. O yüzden böyle her ay çektiğimiz programlarda Mert'i siyah tişörtle, beni farklı elbiseyle <laughs> göreceksiniz. Mert, şimdi e, altı yaşında çocuk okula başlıyor. Sen de kitabında diyorsun ki e, altı yaşında para biriktirmeye başlamak.
Ya benimki biraz tabii genetikti. Benim dedem rahmetli e, böyle çok tutumlu bir adamdı ve gerçekten çok başarılı olmuş bir adamdı. E, rol model olarak o yaşlarda onu aldım. E, on yaşında vefat etti ama hayatımda çok etkisi oldu. Bir kısmı bence genetik tasarruf ve bir yatırım konusunda bir genetik bir olay var bence. E, ama onun dışında, genetik dışında da e, tabii o dedemin bana tavsiyeleri, gözlemlerim, küçük küçük dersleri beni şey yaptı. Hayata motive etti. Mesela ne yapardı? Ben çok kötüdür sesim ama ben güzel şarkı söylüyorum diye beni motive ederdi. Hiç unutmam, Allah rahmet eylesin. Bir ilkbahar sabahını söyletirdi bana. Her söylediğimde bana bir harçlık verirdi. Sonra bunu biriktir derdi. Ben de bunu biriktirirdim. Bununla git mesela altın al derdi. Ben altın alırdım. Küçük bir kutum vardı, oraya atardım. Mesela onunla başlattı beni. İlk o yaşlarda öyle başladım. Sonra e, dedem rahmetli oldu ama ben merak etmeye devam ettim. E, mesela on bir on iki yaşlarında işte babamda bir hisseler vardı. Onu sonra konuşuruz borsa ile ilgili. Borsada büyük bir düşüş oldu falan. Orada bir sattı falan babam. Ama mesela o gün orada hisse işine ilgi duymaya başladım. Yıllığımda falan da yazar. on üç on dört yaşındayım. Annemin üzerine hesap açarak ilk hisse senedimi almaya başladım mesela, tamam mı? Böyle küçük yaşta bunları yaptım. Şimdi bunları, İşte ya bunları okuyorum, meraklıyım.
Nereden öğreniyorsun?
Çünkü içimden bir, bir şey, bir açlık var bununla ilgili. Ya bunun faydalı olduğunu düşünüyorum. Tabii şeyin de çok faydası var. Yine tabii işte kolejde okuyorum ya, bak bunun da etkisi vardır. Ee, arkadaş çevremin böyle babaları bunları böyle yapıyorlar, ediyorlar, gözlemliyorum. Hep bir gözlem var bende. Bir de balık burcuyum. Balık burcu biraz da hayalci oluyor. Hem gözlemliyorum hem hayal yapıyor, kuruyorum. Diyor bunlar yapıyorsa ben de yapabilirim falan. Yıllığımda şey yazar mesela on üç yaşında işte çocuk bu yaşta bizim paralarımızı alıyor, işletiyor falan filan diye yazmışlar arkadaşlarım falan. Şimdi orada şöyle bir faydası oluyor Ceyda. Genç yaşta bu çocuklara, yani o yüzden herkese şunu tavsiye ederim. Küçük yaşta çocuklarınızın hata yapmasına izin verin. Şimdi ben bunu yaptığım için ya orada mesela şu hatayı yaptım. on dört yaşında arkadaşlarımdan para topladım. Borsada parayı batırdım. Resmen batırdım. Çünkü bir şirket aldım. doksan dört krizi mi doksan iki krizi mi neydi? Marbank diye. O zaman hatırlarsın belki battı banka. Para bitti.
Hiç bilmem bile.
Bak sen biliyorsun ben, ben Marbank'ı bilen bir adam olacak şey değil yani.
Bak on üç.
O çünkü aynen bu. Şimdi bu gerçek hikaye. Şimdi böyle olunca ne oldu? Bakın bu şunun fayda sağlıyor. İnsanlar sürekli bak en kötü şey bence, pedagog değilim ama ben tecrübeyle anlatıyorum.
Çocuklara icat çıkarma demek, yapma demek. Çocuklar bunu yapmıyor ya, içinde yapma isteği oluyor ama yapmıyor. Sonra kırk yaşında biri geliyor Ceyda, bir hisse sana söylüyor. Senin hayat boyu biriktirdiğin para dört milyon, gidiyorsun o hisseyi alıyorsun ve bütün paranı kaybediyorsun. Niye biliyor musun? Çünkü on dört yaşında baban, deden, annen sana bunu yapma demiş. Yapma dediği için denememişsin. Ve yıllarca yapma isteğiyle büyümüşsün ve bir yerde bütün paranla yapıyorsun. Ben ne yaptım? Küçük yaşta yaptım bunu. Küçük yaşta yapmanın şöyle bir avantajı oluyor. Küçük yaşta hata yapınca, bu evlilik için de geçerli, ilişkiler için de geçerli, neyse işte. Ama ben yatırımla ilgili söyleyeyim. Küçük yaşta hata yapınca bir daha nereden gol yiyeceğini, nereden affedersin kazık yiyeceğini, nerede başına ne dert geleceğini görüyorsun. Ben o yaşta bugünün parasıyla belki üç beş bin lira para kaybettim ama bu bana yirmi beş yaşında, otuz yaşında, otuz beş yaşında, kırk yaşında bir daha para kaybetmeme şeyi verdi.
Peki altı yaşında bir çocuğa para mevhumunu nasıl anlatıyorum ben şimdi? Ali ilkokula başladı. Ben ne yapacağım? Ali'nin cebine her gün yirmi lira mı koyacağım?
Şimdi, şimdi ben yine diyorum, bu konuyu yine şey yapacağım. Ben pedagog değilim, nasıl yapılır çok bilmesem de benim zenginlerde gözlemlediğimi sana anlatayım. Adam biri var mesela, çok büyük gemileri olan böyle bilinen biri. Bir gün evindeyim, bu çok etkilemiştir beni. Bir anda şey yaptı. Ee, işte bir tane çalışan var evde, iki üç tane falan. Ee, bu arada tabii adam o kadar zengin ki normalde oturması gereken yer bu arada Boğaz'ın dibindeki yalı. Orada zaten adamın zaten anlıyorsun kafa yapısının farklı olduğu. Onun iki üç segment altında oturuyor. Yani Boğaz'da yalıda oturmak varken yukarıda daha mütevazi bir villada. Tabii ki villada gidip bir artı sıfırda oturmuyor. Orada zaten bir hayran oldum adama. Sonra mesela arabası adamın istese böyle <laughs> yani böyle Ferrari'lerde dolaşıyor. yedi sekiz yıllık iyi bir marka araba kullanıyor ama yedi sekiz yıllık. Şoför falan yedi sekiz yıllık araba kullanıyor. Oradan ikinci ben artım verdim. Benim için artılar bunlar.
Bunlar artı mı senin için?
Benim için artı. Ben bunların gerçekten buna new money dedikleri, yani o kitapta yine var. Eski, yeni zengin değil, eski zengin olup gerçekten sindiren zenginlerden olduğunu görüyorum.
Yani sen şunu mu diyorsun? Sen paranla gene bir şeyin kalitesini ama al ama zırt zırt değiştirme. Şimdi gençler hep böyle yapıyor ya, işte iPhone'un yenisi çıkıyor, tık onu alıyor. Kullandığı telefonun yeni bir şey çıkıyor, hemen onu alıyor.
Çok güzel bir söz var Ceyda'cığım. Boş olan insan kendini göstermek için, içi boş çünkü, üzerinde marka taşır. Gerçekten doluysa beynin, ya bugün İlber Ortaylı buradan geçse, gelse, Şahin'le Murat yüz otuz bir ile gelse kimse onu yargılamaz. Çünkü İlber Ortaylı dolu. O adamın ihtiyacı yok çünkü. Ama öyle insanlar var ki beş yıl önce hiçbir şey yokmuş, on yıl önce hiçbir şey yokmuş. Hasbelkader bir şey kazanmış. Buraya böyle marka bilmem ne. Buna İngiltere şeyde Amerika'da da deniyor. Zengin zenci sendromu denir mesela. Buraya kadar altın takarlar zenciler böyle. Niye? Ben zengin oldum diye. Bunun Türkiye'deki versiyonu da başkadır. Tamam, telefon.
Ay ben çok kolye takıyorum ama bu zenginlikle alakalı değil. Bana bakın şimdi yaptı.
Ya ama sen anladın şimdi.
Ben hep böyle yeni gelin gibi gezmeyi seviyorum. Yoksa yani şeyden yanlış anlaşılmasın. Oldum olası böyleydim.
Seninki gibi değil onlarınki. Sen hiç görmedin mi? Böyle buraya kadar takıyorlar böyle.
Yok. Ben sadece çok kolye takıyorum ama bu da bazen senin dediğin gibi yanlış anlaşılabilir.
Yok, sen hiç anlaşılmaz. Ya şimdi bak işte o anlaşılacak insan var, anlaşılmayacak insan var. Onu anladın sen demek istedim. Yani yani işte o adam da mesela o da hoşuma gitmişti mesela.
Ama bak yüzük küpe bir şey yok yani çok kolye takınca. Evet.
Baktım şey falan, neyse şunu yaptı. Çocuk da şunu yaptı adam. Ee, su istemişler. Su geldi. Kızım dedi.
yüz lira veya elli lira hatırlamıyorum rakamı. Getirir misin bana dedi. Çünkü dedi, kızım ne oldu baba dedi. Ya dedi kızım dedi suyumuz bitmiş dedi. Su söyledik dedi. O paraya olmazsa dedi nakitim yok dedi. Hafta sonu susuz kalırız, mahvolduk, yandık dedi. Ben bir an şok oldum böyle tabii. Yavaş yavaş öğreniyorum ben de bu tip şeyleri. Ondan sonra dedim abi dedim çıkarıp vereyim. Sus sus dur bir dakika iki dakika dedi. Ya dedi ben bunu bilerek yaptım dedi. E, hatta sonra da şunu yaptı. Çocuk yüz lira verdikten sonra tamam dedi. Çocuk dedi ki babasına. Şimdi bana faiz haramdır diyenler olacak. Faiz demeyelim, kar payı diyelim. E, herkes segment bizim için çünkü önemli. Her insan önemli. E, dedi ki kızım dedi. Kız dedi ki baba dedi ben bu yüz lirayı veriyorum. Peki dedi sen bana faiz ya da kar payı ne kadar vereceksin? Kızım dedi iki gün sonra dedi sana yüz lira vereceğim falan filan. Yani şimdi kız böyle eğitilmiş ve bu kafada büyümüş. Bunu niye yaptın diye soruna dedi ki on on iki arası falandır.
Kaç yaşında kız?
Dedim niye, ne oldu şaşırdım dedim. Ya Mert dedi, öyle bir hayat yaşıyor ki çocuk dedi etrafı dedi. Paranın çok önemsiz olduğunu ve gökten yağdığını zannediyor bunlar dedi. Aynen böyle dedi. Aslında ama dedi bu yüz lira bugün cebinde olmazsa su bile içemezsin dedi. O yüz lira küçümseniyor ama su içemeyecektik az kalsın sahiden de yoksa içemezsin dedi. Düşünsene dedi cüzdanın yok, kartın yok ve yüz liran yok dedi. Su da içemeyeceksin dedi. Dolayısıyla çocukların dedi bir gün bunun bitebileceğini ve bunun bittiğinde aslında bunun sonsuz olmadığını öğrenmesi lazım dedi. Yani mesela bu çok hoşuma gitmişti mesela. İşte dedemin bana işte o zaman işte şarkı söyletip bunu yapması. Başka birinde şunu gördüm mesela yine aynı şekilde. Telefon istiyor çocuk ve malum markadan istiyor ve çok pahalı marka. Ondan sonra adamın da yine parası var. Dedi ki e, çocuğuna e, bu telefonun illa markası istiyorsan bu markanın bu modelini alamam, bir tık altını alırım dedi. Bir kez oradan bir tık düşürdü çocuğu. Sonra dedi ki bugüne kadar ne kadar para biriktirmiştin dedi. Çocuk dedi ki beş bin lira. Tamam dedi beş bin. Sana on bin de borç vereceğim dedi. Tamam mı? Ondan sonra ama dedi benim bir işlerim var. Adam bir iş uydurdu. Notlarını temize geçirmek. Her sayfa başına sana şu kadar dedi. Bunu dedi bana yaparsan dedi ben sana borç vereceğim dedi. Şimdi çocuk o telefonu aldı. İstediğinin bir tık altına aldı ama onun için bir bedel ödedi. Çalıştı. Şimdi yine diyorum buna çok itiraz edenler olabilir. Başka şeyler diyenler hani ya çok materyalist diyebilir. Evet bunu diyenler var ama ben yine diyorum benim hayatım şu. Ben zenginlerin, başarılı olmuş insanların yaptıklarını gözlemliyorum, size aktarıyorum. Burada beğenen olur, <laughs> beğenmeyen olur ama
Materyalist değil bu. Emeğinin karşı bir kere biz emeğimizin karşılığını almayı bilmiyoruz. Biz iş yapıyoruz, ne kadar borcum diyor. Ya yok borç mu olur Allah aşkına, arkadaşız biz diyoruz. Ya da hak ettiğimiz şeyi almayı bilmiyoruz. Burada çocuğa hem diyorsun ki bir emek var ve bu emeğin karşılığı var. Anan da olsa baban da olsa bunu talep etmeyi öğreneceksin diyoruz. İki, istediğin şeyi belli bir yaştan sonra alın teriyle alabilirsin öğretiyoruz.
evet. Ve o
Annen de olsan baban da olsan bu evde yaşıyorsan bunun bir hizmet karşılığı var diyoruz. Bu müthiş bir şey bence.
bir de bunu küçük küçük biriktirebileceğini öğreniyor çocuk. Mesela çocuk bu sefer de biriktirmeye başlıyor o parayı.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu yaşlarda ben hep şunu anlatmaya çalışıyorum. Ne kadar erken başlarsa bu iş hata yapma olasılığı da azalıyor. Yine diyorum bak bugün beni arıyorlar. En büyük dersim kırk yaşında bir ya da kırk beş yaşındayım ben. Şu hissenin tiyosu geldi diyorlar mesela.
Ben bakıyorum grafiklerine. Abi teşekkür ederim ya diyorum. Ben en son bunu on dört yaşında bana biri söylemişti. Başıma gelenleri biliyorum. Şimdi yemem diyorum. Amiyane tabirle. Ama hiç yapmadığımı düşünsene. Yani dolayısıyla benim kitapta da anlatmaya çalıştığım mesajlardan biri o. Küçük yaşta çocuklarınızın küçük hatalar yapmasına izin vermeniz lazım. O hatayı yaparsa bir daha hata yapmamaya yöneliyor. Bak, para kazanmanın en büyük yolu ne biliyor musun? Para kaybetmeyi bileceksin. Sen nasıl para kaybetmeyi bilirsen bir daha asla para kaybetmiyorsun. Para kaybetmeyi zaten otomatik kazanıyorsun. Dolayısıyla deneme yanılma değil de küçük yaşta küçük yanılmalar. Ben o gün dört bin lira kaybettim belki Ceyda. Ama o benim dört milyon lira kaybetmemi engelledi.
Evet.
Bugün bana geldiğinde bir daha diyorum buna girmem. Dolayısıyla küçük yaşlarda çocuklarımıza bunları öğretmek, özellikle bu dünyada. Yani belki elli yıl önce bunları konuşmamıza gerek yoktu ama öyle materyalist, öyle kapitalist bir dünya var ki yani küçük çocuklar, genç kızlar estetik istiyor. Genç yaşta eskiden böyle bir şey yoktu. yirmi yaşında, on dokuz yaşında başladılar. Genç çocuklar on üç on dört yaşında telefon. Yani Anadolu'da bir yerde yine onu anlatıyorum. Ee, şey, e, yani Türkiye fakir ama fakir olduğu gibi yaşamıyor. Tam tersine aşırı şekilde gösterişle yaşatıyor. Yaşamaya takıntılı haline gelmiş. Mesela bak bu da gerçek hikaye. Anadolu'da bir yerde e, bir baktım telefonumu tamir ettirmeye gittim. Adam şey, iki, üç tane genç çocuk ayrı ayrı hem de. Adamdan yalvar yakar bilmem ne marka telefonun en pahalı modelini istiyor. üç bin lira borç ver abi diyor. Öbürü senet yapalım diyor. Öbürü işte annesini arıyor, arkadaşını arıyor. Ya çocuklar dedim yani bu kadar paranız yoksa niye bu telefonu alıyorsunuz? Çünkü herkeste var. Kapitalist sistem bize bazı şeyleri dayatıyor Ceyda. Sanatçılara güzel olmayı, şık olmayı dayatıyor. Senin de challenge'ın o ya. Senin de zorluğun o. Sen gidip de benim kadar rahat ve benim kadar basit yaşayamazsın. Olmaz yani.
Ben yaşıyorum.
E sen yaşıyorsun ama kolay değil yani. E, çünkü maalesef bir mahalle baskısı var. Hele kadınsan çok var. İster istemez var. Dolayısıyla bunu da, bunu frenleyerek, çünkü kapitalist sistemden sana bunu bir şekilde uyaranlar, Ceyda bu markayı takmak zorundasın, bu saati takmak zorundasın, bunu yap. Bir taraftan o varken bir taraftan bunu dengelememiz lazım. Hele çocuklara bu daha çok pompalanıyor. Ee, yeni jenerasyona bu daha çok pompalanıyor çünkü e, maalesef finansal sistem böyle işliyor. Kölelik diyorum ben bunu. Finansal kölelik. Bizi köle yapmaya çalışıyorlar.
Keşke bilgiyle var olabilsek gerçekten.
Keşke bilgili ve yani içimiz dolu olsa da bunlara ihtiyacımız olmasa yani.
Evet, gerçekten. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. E, kitabı bölüm bölüm işlemeye devam ederken tabii ki güncel ekonomiden ve biraz da değişik yatırım e, biçimlerinden de bahsediyor olacağız. Hoş geldin tatlım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.